Efendim?
Seni çizeceğim bu gece.
E işte geleyim, modelin olayım.
Aa, aklımda kaldığı kadarıyla çizeceğim.
<laughs> Bu kafayla mı?
Hı hı. En kötü empresyonist olur. Zaten bana hep o resimleri kafalar trilyonken yapmışlar da sonra kılıfına uydurmuşlar gibi geliyor.
Ha, Van Gogh gibi.
Sanattan da anlıyoruz Ercüment Çözer.
Sen bir de benim modelliğimi gör.
Ünlü çalışmalarım da var.
E sadece portre çiziyorum demiştin.
Arkadaşın da portresini çizerim belki bir gün. Yalnız modellik yaparken kıpırdamamak gerek biliyorsun. Sahip çıkabilecek misin arkadaşa?
Aa!
Sahip çıkabilecek misin diyorum.
Önce sevişirsek eğer bir yarım saat falan dayanırım. Halledersin herhalde.
O neymiş öyle ya yarım saat vaktimi alacak kadar?
Eh,
Hadi bye. Belki sonra tekrar karşılaşırız. Yıllar sonra.